Elçiye zeval olmaz. Şefik Onat ve Mahmut Şenol sohbetlerinde diplomasi dünyasının perdesini aralıyor.
Merhaba, ben MAHMUT ŞENOL, İstanbul'dan Elçiye Zeval Olmaz programının sunucusu olarak ve Şefik Onat'ı konuşturan, sohbet eden kişi olarak karşınızdayım. Karşımda Şefik Onat. 7. bölümümüzdeyiz. Podcast'imizin Elçiye Zeval Olmaz podcast'ı hızla devam ediyor. Geçen hafta Paris'i konuştuk ama şimdi sözü tekrar Şefik abi oradaki gelişmelerden bahsetmek üzere vermezden önce bir merhaba diyorum. Şefik abi hoş geldin, merhaba.
Merhaba Mahmutçum, hoş bulduk.
Her şey yolunda mı o taraflarda?
Her şey yolunda.
Bodrum'da?
Güzel güzel devam edelim bakalım becerebileceğiz mi?
Pekala. Elbette. Şimdi geçen hafta bize arşivlerden bahsetmiştin. Paris Büyükelçiliği'nin arşivine Bilal Şimşir'le girmiştiniz. Oraları toparladınız. Hikayeleri, Hasan Bey'in Büyükelçiliğini senin o kot pantolonla karşısına çıktığında hafif azarlamasından da bahsettin. Tatlı anılardı. Ve sonra dedin ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Ankara Antlaşması'ndan sonra Fransızlarla yapılan barış anlaşması ardından Paris temsilciliğini oluşturmaya heyet göndermesi ve onunla ilgili Mustafa Kemal dönemine ait bazı hatıralardan bahsedecektin ve bunlar da ilginç hikayelerdi. Can kulağıyla seni dinliyorum. Buyurun abi.
Peki Mahmutçum, merhaba tekrar herkese. Şimdi Osmanlılardan Ankara'ya Kurtuluş Savaşı sırasındaki olaya nasıl geçildi? Tabii bunu anlatmak için önce sahneyi kuracağız her zamanki gibi.
Hı. Evet.
Biraz geriye gidip Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde malum Osmanlı Almanların yanında savaşa girecek.
Evet.
Şimdi o zaman bu savaş patlak verdiğinde Paris'teki Osmanlı sefareti Paris'in 16. bölgesinde, malum Paris 20 bölgeden oluşuyor.
Evet.
Orada Rue Villejust, yani Villejust sokağında 33 numarada binada.
Binada.
Bu tabii bu Villejust adı değişmiş. Günümüzde oranın adı Paul Valéry oldu sonradan. İşin ilginç tarafı gene evet, aynen onun adı verilmiş.
Şair Paul Valéry. Pekala.
Osmanlı Konsolosluğu da aynı bölgede.
Hı.
Yani Büyükelçilik, yani sefaret ve konsolosluk.
Hı. Hı.
İki ayrı binadan bahsediyoruz. O da aynı bölgede, bu sefer Peruz sokağında 3 numaralı binada. Şimdi bu ikisinin arası 450 metre. 6 dakikada yürünüyor. Nereden biliyorsun dersen Bilal Şimşir'le gittik, bu binaları bulduk ve oradan oraya adımladık. Tam ne kadar zamanda yürünüyor, kaç metre diye. Onun için bunu çok kesin olarak biliyorum.
Hı hı.
Şimdi Türkiye, Almanya'nın dediğim gibi Almanların yanında ittifakta yer alıp da savaşa katılınca itilaf devletlerine, yani kime? Fransa, İngiltere, Rusya savaş ilan ediyor.
Hı.
Bu durumda kural nedir? İki ülke birbiriyle savaşa girince karşılıklı olarak orada bulunan büyükelçiliklerin kapatılmasıdır.
Savaş ilan edince.
Evet.
Ve o şeyde şimdi şöyle bir şey olmuş. Ekim 1914'teyiz.
Ekim ayı 1914.
Evet, payitahttan yani İstanbul'dan bir talimat geliyor.
Peki.
O sırada Büyükelçi Mehmet Rıfat Paşa oradaki.
Hı.
Başta Mehmet Rıfat Paşa olmak üzere bütün sefaret mensupları bir kısmı İstanbul'a geri çekiliyor, bir kısmı başka ülkelere tayin ediliyor.
Evet.
Ama bir tane şey lazım, binayı koruyacak muhafız, <laughs> sefarethane muhafızı lazım.
Muhafız
Onun için bir ikinci katip düzeyinde, yani çok aşağı düzeyde bir kişi, Salih onun da adı. Bir de yanında arşiv memuru bırakmışlar. Bunlar binaya sahip çıkacak, muhafız olacaklar ama gene kural, iki ülke savaş, iki ülke arasında savaş çıkınca bir üçüncü ülke o ülkeyi orada temsil edecek.
Savaş olunca temsil etme hakkı. Ha, kime vermişiz biz onu?
Biz de İspanya'ya vermişler.
Aa.
İspanya'ya da tabii bu gidip Osmanlı'nın mühürünün de onlara temsilini gerektiriyor. Bu bir diplomatik kural. Onları yapmışlar.
Evet.
Şimdi Osmanlı seferi
Tabii aynı şekilde mütekabiliyetle Fransızlar da Ankara'daki
gayet tabii, gayet tabii.
İstanbul'da, özür dilerim, İstanbul'daki de vermiyor.
İstanbul'daki tabii ki, tabii ki. Aynı şekilde her zaman her ülke için geçerli.
Hı.
Şimdi tabii ilginç şöyle bir durum var. Şimdi günümüzde yurt dışında büyük sayıda, özellikle Avrupa'da, tabii Amerika'da şurada burada da vardı ama Türk öğrenci var.
Evet.
Bu öğrencilerin işlerini oradaki sonuç olarak orada da Osmanlı temsilcileri var. Yani bunların da sayısının küçük olduğu zannedilmesin.
Hı hı.
Fransa'nın çeşitli yerlerindeki o zamanki üniversiteler.
Okuyan öğrenciler, evet.
Ama işte Paris'te, Paris Üniversitesi'nde eğitim görenler, bunlar aralarından birkaç kişi seçmişler. Bunlar gitmişler bu Osmanlı Büyükelçisi Rıfat Paşa'ya, demişler ki ya bir dakika, bizi bırak, nereye gidiyorsunuz siz?
Evet.
<laughs> Ne olacak biz nasıl hayatta kalacağız burada gibi sorular soruyorlar.
Evet.
Rıfat Paşa bunları kovalıyor. Gayet sert bir adam bu zaten. Diyor ki savaşa girildi, memlekete geri döneceksiniz vesaire diyor. Bunları kapıdan kovuyor. Şimdi bunların bazıları dönmüş mutlaka Türkiye'ye de ama bir kısmı da kalmış orada.
Ülkeye
Yani ne olursa olsun şeyler orada okumaya devam etmek istiyorlar. Şimdi tabii aralarında burslu olanlar varsa bursları kesilmiş.
kesiliyor, evet.
Ama böyle durumlar var ki pek çoğu zaten böyle. Bunlar gerekli, hani <laughs> bizim zamanımızda da şey vardı, döviz sınavına girerdik. Kazanırsak ailen bir para yatırır, o oraya transfer edilirdi.
Evet.
O zaman da böyleymiş. İzin almış olan aileler Türkiye'deki Osmanlı Bankası tabii o zaman oraya bir para yatırıyor.
Hı. Tabii.
Bunlar da karşılığında bu öğrenciler gidiyorlar Paris'teki Osmanlı Bankası şubesinden bu parayı çekiyorlar. Şimdi bu savaş sırasında bu iş nasıl oldu bilmiyorum vallahi. <laughs> Yani orada kalanlar için konuşuyorum.
Hı.
Ama
Borç takmışlardır bir takım yerlere.
<laughs> ona emin değilim.
Bakkalları pekala.
O kadar olduğuna emin değilim ama şöyle bir olay olmuş. O zaten masraflarını da azaltmıştı. Şimdi bu öğrenciler Rıfat Paşa kovaladı ya. Bunlar bu sefer hani söyledim ya 450 metre ötede konsolosluk binası var.
Öteki tarafta.
Ona gidiyorlar.
Oradaki konsolosla da tartışıyorlar. Tabii adam da yapamazsınız, edemezsiniz, buraya giremezsiniz vesaire. Ha öyle mi diyorlar? Bunlar hepsi bir organize oluyorlar.
Topar.
Bütün basıyorlar binaya.
Evet.
İçindeki konsolos, diğer memurlar, kimse hepsini dışarı <laughs> atıyorlar ve orayı kendilerine yurt yapıyorlar.
Bina işgal ediyor.
Gitmişler <laughs> yataklarını, şiltelerini, yorganlarını taşımışlar.
<chuckles> Güzel.
Oraya yerleşmişler. Böylece şey masrafı kalmadı. <laughs> Evet.
Memleketimizin binasını tabii yerleştirdi. Hak görüyorum. Çok güzel.
Ondan sonra bu durum daha savaş boyunca devam etmiş.
Sonra?
Yani anlatacağım zamanlara kadar.
Evet. Evet.
Böyle ilginç bir durum. Ama işte gel zaman git zaman Birinci Dünya Savaşı bitti. Ne oldu bu meşhur Paris Anlaşmaları denen?
O süre içerisinde talebeler içeride mi sürekli?
Ve onlar hep oradalar.
Tamam, yerleştiler.
O binayı kullanıyorlar. Kendi malları gibi giriyorlar, çıkıyorlar. Ne yapıyorlarsa okullarına da devam ediyorlar. Açık olan okullarına. Böyle bir durum. Şimdi mağlupların hani şu meşhur Paris Anlaşmaları vardır.
Hı.
Mağlupların, galipler mağlupların boğazından aşağı o zorlu şartları sokuşturmuştur.
Tabii.
Osmanlı'nın da imzaladığı Sevr Anlaşması.
Evet.
Hani ne menem bir şey olduğunu, Osmanlı topraklarının nasıl darmaduman edildiğini tabii hepimiz, dinleyicilerimiz de herkes biliyor. İlk temel bilgilerimiz okullardan.
Evet.
Şimdi fakat bu anlaşmanın nasıl oldu bu anlaşma? İstanbul'da Paris'e bir heyet gönderildi.
Evet.
Müzakereleri yapacak, anlaşmayı imzalayacak. Bu heyetin içinde bir takım paşalar var, birkaç tane vesaire. Fakat yanlarında da yardımcıları. Bunlar işi bitince işte Sevr Anlaşması imzalanıyor, ayrılıyorlar. Ama birkaç tanesi
1920'den bahsediyoruz şimdi. Sevr Antlaşması'nın olduğu tarih.
Sevr Anlaşması'ndan bahsediyorum.
1920, tamam. Tabii.
Birkaç tanesi orada kalıyor. Yani bunların başında da daha önce Osmanlı'da Harici Nazırı, yani Dışişleri Bakanlığı yapmış olan Mehmet Nabi Bey var.
Hı hı.
Ona Osmanlı delegasyonu olarak geldiler ya oraya.
Evet.
O Osmanlı delegasyonu adıyla, ki bu adama da o zaman bu temsilcilere murahhas adı verilirdi.
Evet.
Bu adam da başta olmak üzere bunların bir kısmı Paris'te kalıyor. Hani biraz evvel bahsettim ya, bir terk edip gittikleri ama koruyucu bıraktıkları Rue Villejust'teki Osmanlı sefaretine.
Bina. <clears throat> Muhafız bırak.
Bu adamlar o binaya, tabii Osmanlı'nın binaya giriyorlar, orada oturuyorlar ve çalışmaya başlıyor, devam ediyorlar.
Evet.
Ama efendim işte şimdi Kurtuluş Savaşı dönemine geliyoruz.
Evet.
Orada işte malum daha önce de bahsettiğimiz gibi, herkesin bildiği gibi Ankara ile ilk anlaşmayı yapan Fransızlar.
Fransızlar 1920
Ve tabii anlaşma da Ankara'da yapılıyor. Onun adı Ankara Anlaşması ve Fransızlar bu işgal ettikleri topraklardan yavaş yavaş çekiliyorlar. Şimdi güzel ama Ankara'nın kendisini bu sefer Paris'te temsil ettirmesi gibi.
temsil ettiler. Ne yapacaklar peki? Osmanlılar orada.
Şimdi Osmanlılar orada. Şimdi esas matrak hikaye bu zaten. Şimdi Ahmet Ferit Tek Bu adam şu meşhur Türk Ocağı vardır.
Hı.
Onun kurucularından.
Hı hı.
Çok böyle maceralı bir geçmişi var bu adamın.
Hı.
Bir kere Harbiyeli subay.
Hı.
Sonrasında bu adam Paris'te zaten siyasal bilgiler eğitimi görmüş.
Hı hı.
Jön Türklerden işin ilginç tarafı. Birkaç defa sürgün yaşamış oraya buraya. Meşrutiyet sonrasında da benim çıktığım ülkede <laughs> günümüzdeki adıyla Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde hoca.
Hı. Evet.
Sonra adam Osmanlı Meclisi'nde mebusluk yapmış, milletvekili. İttihat ve Terakki'nin muhalif olanlardan biri.
Evet.
Ve şey de yapmış, Nafıa, yani Bayındırlık Bakanlığı, nazırlık da yapmış.
Bayındırlık Bakanı. Evet. Hı.
Sonra derken pek çok kişi gibi Ankara'ya kapağı atmış. O da çok ayrı bir hikaye. Günü gelecek onları da anlatacağız.
Hı hı.
<laughs> Nasıl geldiler, ne yaptılar, Ankara'daki şey nasıl kuruldu, teşkilat.
Evet. Hı hı.
Ama Ankara'ya kapağı atmış. Bu sefer bu işte 1920 Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıp da hükümet kurulunca orada da bu sefer Maliye Bakanı oldu.
Hı. Hı.
Yani sonra şimdi artık çok uzatmayacağım, geçeceğim ama şeylerle bir takım anlaşmazlıkları olmuş vesaire de bakanlıktan da istifa etmiş.
Hı.
Etmiş ama öyle bir zamanda denk gelmiş ki bu değerli bir adam. Böyle müthiş bir geçmişi var. Mustafa Kemal kendisini çağırıyor. Diyor ki Paris'e <laughs> Ankara'nın temsilcisi olarak gitmeni istiyoruz. Adamın tabii hayır diyecek hali yok. İşte diyor ki Mustafa Kemal kendine ne lazımsa, kaç kişi lazımsa yanında toparla götür. O adam da 15 kişi seçmiş ama bunların hepsi asker.
Evet.
Yani içinde yardımcısı albay mesela ama böyle aşağı doğru iniyor, altta da emir erleri gibi erler bile var.
Hariciyeci yok.
Toplam yani Ferit Bey dahil 16 kişi bunlar. Mustafa Kemal de tutuyor böyle bir meşin torba içinde altın veriyor.
Ha.
Ve diyor ki bu diyor bak diyor bunun içinde ne varsa bütün masrafınızı buradan karşılayacak. Maaşınız da burada, işte ne harcama yapacaksanız o da burada, sakın benden başka para pul falan beklemeyin diyor.
Bütün masraflar, gidişler, gelişler. Evet.
Böyle ilginç bir durum. Bunlar tamam gidecekler de nasıl gidecekler? Bu sefer vize meselesi var. Öyle elini kolunu sallayarak şeye girmesine imkan yok.
Evet, tabii.
Nerede Fransa? Şimdi Ankara'da daha hiçbir Fransız temsilciliği falan yok ki.
Hı hı.
En yakın yer, yani vizeyi alabilecekleri yer Beyrut.
Hı hı.
Bunlar bu 16 kişi kalkıyorlar Beyrut'a gidiyorlar gemiyle.
Hı.
Orada iniyorlar, alıyorlar vizelerini, tekrar gemiye biniyorlar. Bu sefer Marsilya'ya geliyorlar. Marsilya'dan da bir trene biniyorlar, Paris'e varıyorlar.
Biraz dolambaçlı ama nihayet vardı. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Fecr-i Ati döneminin edebiyatla ilgini bilirsin, takip ediyorum.
Evet.
Yazarlığından yanlış söylemiyorsam Müfide Hanım, Müfide Ferit Tek vardı. Bu eşidir onun galiba Ahmet Ferit'in. Çünkü öyle hatırlıyorum. Hatta Daha sonraki onların kızları var. Emel Hanım, Emel Esin. O da sanat tarihçisi. Onun babası
Yalnız şeyden bahsetmiyoruz değil mi? Mimar Ferit Tek'ten bahsetmiyoruz.
Hayır, Ahmet Ferit'ten bahsediyoruz.
Ha, tamam. Peki, evet, evet, evet.
Siyasetçi, diplomat diye hatırladığım bildiğim kadarıyla. Peki sonra Marsilya'dan çıktılar yola, Paris'e vardılar.
Paris'e vardılar. İyi, geldiler.
Kesedeki altınlar duruyor cepte.
Ya altınlar cepte de çok dikkatli harcamaları lazım.
Mustafa Kemal'in altınları.
Nerede kalacak bunlar?
Peki.
Nerede konaklayacaklar? Nerede çalışacaklar? Tabii şey gidiyor Ferit Bey şeye, Osmanlı elçiliğine, Villejuif'teki binaya gidiyor.
Osmanlı elçinin olduğu. Biz geldik diye. Peki.
Osmanlı temsilcisine diyor ki ya diyor koskoca bir binada çalışıyorsun. Şöyle diyor aşağıda da 2-3 odayı da bize tahsis etseniz biz de burada çalışsak.
Bize boşalt.
Yani tamam siz İstanbul'un biz Ankara'nın temsilcisiyiz ama hepimiz sonunda bu vatanın evlatlarıyız falan gibi laflar.
Evet, güzel.
Ya üstüne de şey de ilave etmiş. Yarın öbür gün nasılsa bir araya birlikte olacağız vesaire diye.
Evet, evet.
Ama Osmanlı murahası bu bahsettiğim Mehmet Nabi Bey çok haşin.
Hı.
Siz vatan hainleri, Mustafa Kemal zaten idam mahkumu vesaire vesaire. Nasıl kendinizde böyle bir hak görüyorsunuz?
Ne cüret, ne cesaret.
Defolun falan.
Evet, peki.
<laughs> Bunları kovuyor. Bunlar hayal kırıklığı içinde. Bu sefer ya öbür bina var ya öğrenciler oturuyor.
Hı. Öğrencilerin işgal ettiği
O zaman diyorlar bir de gidip orayı deneyelim. Gidiyorlar Osmanlı binasına.
450 metre ötedeki binaya.
Evet.
Evet, peki.
Diyorlar ki bizi Mustafa Kemal gönder. Ankara hükümetlerini Fransa'da temsil etmek üzere. Der demez öğrenciler anında binayı boşaltıp onlara teslim ediyor.
Oo, güzel bir hikaye, evet.
Bu müthiş bir hikaye yani.
Çok enteresan.
Bu o zamandan bu Ankara'nın sürdürdüğü savaşa.
Ama sonra aralarında şeyde Osmanlılarla, yani Osmanlı hükümeti temsilcisiyle Türk hükümeti TBMM temsilcisi ve temsilcileri arasında bir işbirliği falan var mı daha sonra?
Yok canım, hiçbir şekilde yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şekilde yok.
Hiçbir şekilde yardım yok, bilmem ne, ne bileyim yol gösterme vesaire.
Tamamen tersi yani.
Tamamen düşman gibiler. Evet, peki.
Bu tabii şimdi gittiler bizimkiler Fransız hariciyesinin ne resmi bir ziyaret yapmaları lazım. İşte Quai d'Orsay denir o bina ve orada ziyaretlerini de yapıyorlar.
Hı.
Şimdi Türkçe'de adı Paris Mümessilliği sadece, Fransızca'da adı Mission Diplomatique Turque, Türk Diplomatik Misyonu adı altında bunlar başlıyorlar çalışmaya.
Evet. Hı. Evet.
Şimdi asıl işte bundan sonrası tam bir macera. Çünkü tabii onlar öbür binadakiler İstanbul'la halen yazışmaya devam ediyor. Bunlar da Ankara'ya yazışıyorlar.
Hı.
<laughs> Ama nasıl yazışıyorlar dersen bunların elinde teknik imkan da yok.
Hı.
Bunlar Fransız postayı da telgraf çekiyorlar. Yani bütün yazılarını o zaman tabii kendileri bunları o zaman hepsi Osmanlıca yazıyor. Hızlı hızlı da yazdıkları için. Ama bizim büyük şeyimiz, şansımız daha önce de bahsettiğimiz şeyin arşivleri yaparken beraber çalıştığımız Bilal Şimşir'in Osmanlıcayı gayet rahat okuyup yazabilmesi.
Evet. Evet. Evet.
Bu bizim büyük şansımızdı. Çünkü ama bunlar tabii öbür tarafta gidip bunları Latin harfleriyle Türkçeyi yazıp postaneden Ankara'ya gönderiyorlar. Şifreliyorlar tabii kendi akıllarınca ama işte nasıl gönderiyorlarsa o şekilde o şifreli halde gidiyor.
Hı.
Fakat buradaki şey en ilginç tarafı bunların parası pulu az ya, bu şeyden ekonomi gerektiriyor.
Hı.
<chuckles> Kağıt bile almakta çok şey yapmışlar, masraf olmasın diye. Yani böyle tanıştıkları kişiler bunlara kartvizitler veriyor ya, onların arkasına bu şeyleri, resmi yazıları yazmışlar.
<chuckles>
Sonra Fransız gazeteleri sansürlü çıkıyor o sırada. Gazetelerin böyle sansür deyince boş boş sütunlar var.
Boş sütun.
<chuckles> Anlatabiliyor muyum? Gazeteler öyle basılıyor. O boş sütunları kesip kağıt niyetine kullanmışlar.
Kesip o kağıt yapıyor.
Sonra restoranlardan peçeteler <chuckles> yürütmüşler, onları kullanmışlar.
İşte
Yani düşünün.
rahmetli Aziz Nesin'e benzedi. Aziz Nesin de öyleymiş.
Ha?
Aziz Nesin de öyleymiş. Kağıt konusunda çok titiz. En ufak bir kağıdı buldu mu çevirir, yazar, arkasına bilmem ne yapar falan böyle kağıtlarla hikayesi var.
Ha işte. <chuckles> Çok mu çok müthiş bir şey.
Evet.
Yani her şeyi ne buldularsa kağıt diye kullanıyorlar.
Evet.
Bunlar böyle üzerinde notlar var, bir takım yazacakları raporların müsveddeleri var. Biz tabii bunların hepsini aldık.
Evet.
A4 şeye, kağıtlara yapıştırdık hepsini aynı boyuta getirmek için.
Hı.
Ama yani bunları okurken ederken Bilal Şimşir Osmanlıcayı okuyup şey yapan nasıl büyük bir heyecan duyduğumuzu hayal edebiliyor musun?
Ya, değil mi?
<chuckles> Müthiş bir şey.
Evet.
Ama daha da ilginci Osmanlı temsilciliğinin içinde bir tane memur var ki Ankara'ya casus diye çalışıyor.
Ha.
<chuckles> Bu çok enteresan. O da her akşam o tarafta
O muhafızlardan biri mi? Muhafız ve bir de şey vardı, yardımcısı vardı.
<chuckles> Hayır.
Desene iki ülke gibi iki tane ayrı elçilik, halbuki tek devletin, tek memleketin elçilikleri ve onların arasında casuslar var. Bir tane casus olsa bile belki de daha da vardır, onları bilmiyoruz.
<chuckles> Bilmiyorum o kadarını ama bu adam çok ilginç çünkü İstanbul'da Osmanlı temsilciliği ne yazıyorsa onların oturup kopyalarını alıyor akşam bu tarafa getiriyor.
Casusluk devam ediyor. Peki sonra? Hı.
Onlar da Ankara'ya bildiriyorlar.
Onlar ne yaparsa bu tarafa. <unintelligible>
<chuckles> Böylece Ankara'nın her şeyden haberi var.
Tabii.
İstanbul ne yapıyor, ne ediyor vesaire.
Ne yapıyor, ne ediyor diye. Evet. Evet.
Böyle bir hikaye var. Şimdi gün gelmiş. Orada bir davet hikayesi var. Bunu anlatmak istiyorum asıl. Bu insanlar tabii bizim Ankara'nın temsilcileri, işte neyse baştakiler, şu kişinin şeyi tanımışlar, pek çok yerlere davet edilmişler, gitmişler, gelmişler.
Hı.
Ondan sonra bir gün oturmuş demişler ki kendilerine, ya Ayıp olmuyor mu? Adamlar bizi davet edip duruyor. Biz bir geleneksel Türk misafirperverliğini göstermemiz lazım.
Biz onları davet ediyoruz. Tabii. Tabii.
En iyisi diyorlar biz bir tane davet yapalım. Kim varsa borçlu olduğumuz hepsini çağıralım.
Çağıralım. Peki.
Diyorlar da hadi yemek, içki bilmem ne masraflarını yüklendiler de.
Bu arada tabii kesedeki altınlar da bitiyor ya ufak ufak. Yavaş yavaş kesedeki altınlar da azalıyor.
Onlar da bitiyor da ama <laughs> şey, orada ne tabak çanak var, ne bardak var, ne bilmem ne var, hiç kadeh var, hiçbir şey yok. Ama işte onları kurtaracak olan o bahsettiğim Osmanlı temsilciliğindeki casus. Demiş ki o <laughs> Ferit Bey'e davetin saatini biraz alışılmıştan ileri doğru atın demiş. Biraz geçi kaldırın. O zaman öyle de yapmışlar. Adam akşam Osmanlı temsilciliğinde mesai bittikten sonra bütün tabak, çanak bilmem neyi bir sandıklara dolduruyorlar.
Ne varsa. Evet.
Bunlar gidiyorlar. <laughs> Ondan sonra bunları 450 metre ötedeki Ankara temsilciliğine taşıyorlar.
Bir elçikten öbür elçiğe tabak.
Sonuç, konukların masada altın yaldızlı Osmanlı tuğrası.
Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin şeyi. <laughs>
<laughs> Evet. Orada tabaklar, şeyler, tuğrayı taşıyan kristal kadehler ve <laughs> böyle matrak bir hikaye.
Ya.
Davet bitince de tabii gece yarısı bütün bunlar yıkanıp edip tekrar geri götürülüyor, yerleştiriliyor.
Toparlıyorlar hepsini.
Böyle böyle çok ilginç hikayeler var.
Elçilikten elçiliğimize, bir elçiliğimize ötekine tabak servis.
<laughs> Tabii, yani sonuç olarak şöyle diyelim, işin sonunu getirelim.
İlginç bir hikaye.
Lozan görüşmelerine katılan Türkiye heyetinde Ahmet Ferit Bey, oraya tabii gönderiyorlar ve sonra
Evet, tabii. Tabii. Çok ilginç, çok ilginç bir sima. Şey hatırlıyorum, Moskova'da da bulunmuş galiba, değil mi?
müthiş müthiş ilginç. Efendim?
Moskova'da da bulunmuş bir dönem. Hatta onun hakkında böyle Bolşevik yanlısı diye de bir söylenti çıkartmışlar vesaire.
Dur, onu şu anda hatırlayamadım.
O sonraki zaman aslında.
Belki sen daha iyi biliyorsun.
Evet.
Bakmam lazım ama sonuç olarak adam şeye döndükten sonra Cumhuriyet'in ilanından kurulan ilk kabinede, sonra da 2. İsmet İnönü kabinesinde İçişleri Bakanı oluyor zaten.
İşte, evet. Bayağı önemli bir figür.
Evet.
Evet, çok önemli bir figür.
Ve tabii bu arada Osmanlı tabii ne oldu? Böyle olunca Osmanlı temsilciliği olan bina da devralındı tabii Ankara tarafından.
Tabii.
Oraya Ankara'dan Hüseyin Ragıp Baydur ilk defa işte işgüdar, yani şarjı dediğimiz unvanla atanmış. O geçici olarak orayı hazırlamak vesaire. Bundan sonra Fethi Okyar, Ali Fethi Okyar Türkiye Büyükelçisi olarak görevi devraldı. Bizim de bu hikayemiz bugün burada noktalanıyor.
Güzel. Peki, senin bu o neşeli hikayelerin var. Tam oraya gelemedik çünkü birinci bölümünde podcast'imizin bu hatıralardan yavaş yavaş girişle yola devam ediyoruz. Önümüzdeki hafta, hep hafta diyorum aslında tabii süre daha biraz fark ediyor ama sonuçta önümüzdeki podcast için bize bir ipucu versene, merakla bekleyeyim. Neden bahsedeceğiz, ne yapmak istiyoruz?
İngilizlere döneceğiz bu sefer.
Öyle mi? Peki, İngilizlerde oyun çoktur, bakalım neler yapıyorlar.
<laughs> Evet. İngilizlere döneceğiz. Evet.
Peki.
Onda hem Osmanlı'daki İngiliz temsilciliği, sonra da zaman içinde Türkiye'nin karşı Londra'daki temsilciliği hikayelerine gideceğiz.
Hı. Evet. Pekala.
Evet.
Pekala. Çok çok teşekkürler. Güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ediyorum Mahmut'cum.
7.'yi bitiriyoruz. Böylece 8'de buluşmak üzere. 8. podcast'te Elçiye Zeval Olmaz programını kapatıyorum. Hoşça kal Şefik abi.
Herkese güle güle. Sen de hoşça kal.